Değerli izleyenler hoş geldiniz. Yeni bir Korona Günlüğü programında daha birlikteyiz. Asuman Uğur ben. Bugün Sayın Profesör Doktor Derya Unutmaz Korona Günlüğü'nde misafirimiz olacak. Kendisi Amerika Birleşik Devletleri'nde Connecticut'ta Jackson Laboratuvarı'nda çalışıyor. İmmünoloji uzmanı. Bugün kendisine biraz birinci dalga, ikinci dalgayı soracağız. Acaba birinci dalga artarak devam mı ediyor? İkinci bir dalga geldi söylentileri vardı. Kendisi nasıl yorumluyor? Görüşlerine sıklıkla başvurduğumuz değerli bilim insanlarından biri. Tabii kendisi immünoloji uzmanı olunca bağışıklık sistemini biraz konuşalım istiyoruz. Biraz vitaminlerden konuşalım istiyoruz. Çünkü bu dönemde bağışıklık sisteminizi kuvvetlendireceğiz diye e, çok internete başvurduk. Birçok gıda takviyesi almaya başladık. Bunların doğru kullanımını merak ediyoruz. Acaba aşırı mı kullanıyoruz? Aşırı kullandığımızda vücudumuzda ne gibi reaksiyonlar olabilir? Bağışıklık sistemini olumlu yönde etkiliyor derken acaba olumsuz yönde mi etkileyecek? Bunları biraz konuşalım diyoruz. Ee, bağışıklık sistemi çok önemli. Herkesin bağışıklığı kendine mi? Yani yeme düzenimizle, uykuyla, bir takım gıda takviyeleriyle çok daha sağlıklı bir İnsan kılmak mümkün müdür? Bu soruların cevaplarını arayacağız. Sözü fazla uzatmadan Sayın Profesör Doktor Derya Unutmaz Beyefendi'ye dönmek istiyorum. İmmünoloji uzmanı kendisi. Hoş geldiniz Derya Bey. Nasılsınız?
Hoş, hoş bulduk. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Çok teşekkürler. Sizin de zamanınız sınırlı biliyorum. Sözü fazla uzatmadan e, başlamak istiyorum. Derya Bey, bizde bir birinci dalga bitti, ikinci dalga geldi söylentileri başladı ama herhalde birinci dalga artarak devam ediyor. Siz bizdeki son durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de belki Amerika Birleşik Devletleri'nde şu an gördüğünüz tablo sizi ürkütmeye devam ediyor mu? Buyurun hocam.
Evet, kesinlikle birinci dalga henüz e, tamamlanmadı. E, yani e, bunu bir fırtına olarak görebilirsek, e, fırtına bazen yavaşlıyor. Tabii bu tamamen bizim aldığımız kontroller e, vesaire gibi etkinliklerle oluyor. E, biraz normalleşme arttığı zaman e, fırtınanın etkisi de giderek artıyor. E, ikinci dalgayı ancak şöyle düşünebiliriz. Yani ülkede e, vaka sayısı e, çok çok düşük e, oranlara gelirse, örneğin Çin, e, Güney Kore gibi ülkelerde e, ve birden artış tekrar başlarsa e, o zaman e, oralarda ikinci dalgadan e, bahsedebiliriz. Ama e, şu anda Türkiye'de, Amerika'da ve dünyanın birçok ülkesinde hala e, birinci dalga e, veya birinci fırtına devam ediyor. Tabii Amerika'nın durumu e, çok e, gittikçe kötüleşiyor. E, Amerika'yı da bölge olarak düşünmek lazım. E, şu anda benim bulduğum e, kuzeydeki bölgeler, Connecticut, New York, e, Massachusetts eyaletleri e, esas e, salgının başladığı en fazla olduğu yerlerde ama şu anda e, çok çok düşük oranlara e, ulaştı. E, ama e, güneydeki eyaletlerde, Florida, Texas, Arizona gibi eyaletlerde e, çok büyük bir artış var. E, çünkü normalleşme doğru e, yapılmıyor oralarda. E, maalesef e, e, bunu e, benzerini Türkiye'de de görme riskimiz e, hala mevcut.
Derya Bey, sizin öngörünüz nedir? Ekim-Kasım aylarında bizi daha zor günler mi bekliyor hem Türkiye'yi hem dünyayı? İyimser bakacağımız bir nokta var mı ya da daha kötümser mi bakmalıyız? Bunun bizim davranışlarımızla ne kadar ilgisi var? Yani doğru maske kullanımı, temizlik davranışlarıyla ne kadar bağlıyorsunuz?
Şimdi tarihi olarak öngörü vermek çok zor bir şey. Çünkü e, bahsettiğiniz gibi bu tamamen e, ülkelerin, toplumların yaptığı e, hareketlere ve e, aldıkları önlemlere bağlı ve dünyada bunun örneklerini çok görüyoruz şu anda. E, bu gibi önlemlere çok sıkı sıkı bağlanan e, toplumlar, e, ülkeler e, gerçekten kontrol edebildiler. Yani e, Uzak Doğu'da var, hatta Avrupa'da şu anda birçok ülke e, bunu başarmış durumda. E, ama bunu yapmayanlarda da e, hızlı bir şekilde artış e, devam ediyor. E, bu bakımdan e, eğer gerçekten biz bu normalleşmeyi çok ciddiye alarak, yani bütün toplum olarak e, e, bu virüsün gitmediğini ve e, aşının geliştirilene kadar da bizle beraber olacağı bilinciyle e, hayatımızın e, geçmişteki gibi olmayacağı, e, en azından önümüzdeki belki altı ay bir sene için e, bu şekilde davranırsak e, gerçekten kontrol altına alabiliriz. Bu mümkün ama almazsak da e, Eylül, Ekim'de de bitmez, e, gelecek yılda da bitmez. Yani e, gittikçe de artabilir.
Ee, Değerli hocam, aslında birçoğumuz bunun farkındayız. Biz üstümüze düşenleri ne kadar çok yaparsak en az hasarlı herhalde atlatacağız. Zaten bilim de bunu söylüyor. Halk sağlığı uzmanları da bunu söylüyor. Değerli hocam, şimdi siz immünoloji uzmanısınız. Ee, bir bağışıklık sistemini bir immünolog nasıl tanımlar? Biz birçok uzmandan bağışıklık sistemini güçlendirmenin gerektiğini, nasıl güçlendireceğimizi konusunda bilgiler alıyoruz ama bağışıklık sistemini çok iyi bir tanımına ihtiyacım var. Zira siz daha önce yaptığımız yayınlarda çok da güzel bir şey demiştiniz. Akabinde o sorunun cevabını biraz açmanızı isteyeceğim. Bağışıklık sistemi vücudun itfaiyecisidir ve çöp toplayıcısıdır demiştiniz. Yani vücudu temizleyen, her türlü e, toksinden, kötü şeylerden arındıran çok güçlü bir sistem. E, aynı zamanda çok zayıf bir sistem. Buyurun efendim.
Evet, yani bağışıklık sistemini gerçekten e, vücudun ordusu, itfaiyecisi, e, aynı zamanda çöp toplayıcısı, tamir edicisi olarak görebiliriz. Çünkü vücudun her yerinde var ve çok e, farklı tip hücrelerden oluşuyor, e, maddelerden oluşuyor ve bizi tehditlere karşı korumaya çalışıyor. Ama aynı zamanda da e, çok kuvvetli, e, elinde çok büyük güçler olan e, bir sistem. E, eğer doğru kullanılmazsa tabii ki e, büyük hasarlar veriyor. E, yani otoimmün hastalıklardan tutun da kronik enflamasyon birçok hastalıklara da sebebiyet verebiliyor. Hatta COVID sürecinde e, ağır vakaların bir kısmı e, bağışıklık sistemin kontrolü kaybetmesinden ya da çok fazla cevap vermesinden dolayı e, doku hasarına e, se- sebebiyet veriyorlar. Bu bakımdan e, aslında e, çok iyi kontrol edilmesi lazım, regüle edilmesi lazım. Yani ne çok güçlü olacak ne güçsüz olacak, e, görevini tam olarak gerçekleştirecek. E, bu bakımdan tabii ki hayat tarzımız önemli. E, yediğimiz yiyecekler e, özellikle çok büyük etki yapıyorlar. Çünkü vücudumuzda aynı zamanda trilyonlarca bakteriler var. Bunlara mikrobiyom diyoruz. Bunlar aslında bize faydalı bakteriler ve bunlarla bağışıklık sistemi arasında e, iyi bir ilişki var. E, aynı zamanda etkiliyorlar bağışıklık sistemini, eğitiyorlar bir yerde. Ve aldığımız yiyecekler de bunlara etkide bulunuyor tabii içindeki diğer maddelerden dolayı.
Hocam, bağışıklık sistemi ne güçlü olacak ne de güçsüz olacak dediniz. Güçlüden kastınız ne? Yani biz güçlendirmek için bir sürü şey yapıyoruz. Acaba abartıyor muyuz bunları? Yani siz bizim abarttığımız konular hakkında ne diyorsunuz? Şimdi ben bağışıklık sistemi diye arama motoruna yazdığımda önüme bir sürü vitamin takviyesi düşüyor. Ee, bağışıklık eşittir vitamin olarak algılıyoruz. Biz bir bunu doğal yollardan almak tabii isteriz. Doğru olanı budur ama korona döneminde hastalığa yakalanmayalım ya da yakalandıysak da en az hasarla atlatalım, çabucak iyileşelim diye biz birçok e, modern tıbbın sunduğu imkanlar dışında birçok takviyeye ya da farklı farklı besinlere yönelmiş durumdayız. Bu davranış eğilimlerimizi doğru biliyor musunuz? Türk halkı ne yapmalı, ne etmeli? Belki kendinizden de örnek verirsiniz. Buyurunuz.
Evet, şimdi yani bu piyasada çok fazla var. İşte bağışıklık sisteminizi güçlendirir vesaire gibi. E, açıkçası bunların e, belki yüzde doksanından fazlası, hatta <laughs> yüzde doksan dokuzu diyelim, hiçbir işe yaramayan e, şeyler ve hatta zararlı bile olabilir. Çünkü dediğim gibi bağışıklık sistemi iki tarafı keskin bir kılıç gibi düşünün. Yani hem çok çok etkili olabilir ama hem de zarar da verebilir. Yani onun için o dengeyi çok iyi tutmak lazım. Örneğin e, şekerli gıdalar bağışıklık sistemini aslında <laughs> çok kuvvetlendirebilir. E, e, şeker bir yerde e, bağışıklık sisteminin bir e, e, gazı gibi düşünün, e, enerjisi gibi düşünün. Ama e, bunun da tabii ki yan etkileri o, olmuş oluyor çok fazla güçlenmesinin. E, o bakımdan ben genelde şekerli gıdalardan uzak durulmasını tavsiye ediyorum. E, metabolizmayı çok iyi regüle etmek lazım. E, şeker hastalığı da zaten e, önemli bir risk. E, e, enfeksiyonlarda, Covid'de de e, aynı şekilde.
E, bence e, tamamen besinlerimize, yani e, faydalı yiyecekleri yiyerek e, zararlı olanlardan uzak durduğumuz zaman ve çeşitli yediğimiz zaman sebze, meyve vesaire, e, bu ekstra alman, alınması gereken vitaminlere, minerallere hiç gerek e, yok bence. Çok da etkisi olmuyorlar. Ancak şöyle durumlar olabilir. Bir eksikliğiniz olabilir. Vitamin D, B on iki vesaire gibi. Onları takviye etmek lazım, eksiklikleri. E, yoksa e, ekstradan alınan e, bu gibi maddelerin e, en azından m, tıbbi olarak, biyolojik olarak çok fazla gösterilmiş bir etkileri yok açıkçası.
Yani
Yani insanlar boşuna e, paralarını harcamış oluyorlar.
e, bir immünoloji uzmanından bunu duymak güzel yani. Bağışıklık sistemi eşittir vitaminle, takviye ile bir ilişkilendirdiğimiz bir nokta var. Yani bağışıklık sistemini güçlendirmek, zayıflatmamak için en azından o tezleri biraz çürütmüş olduk. Bir de değerli hocam, vücudumuzun e, bağışıklık sisteminin düşük olduğunu en iyi nasıl anlarız? Bir de vücudu dinlemek dediğimiz bir tabir var. Biz vücudumuzla biraz baş başa kalıp e, işte hangi konularda sıkıntılıyız, yani alarm verdiğini vücudumuzun biz nasıl anlarız? Biz kendi kendimize okumayı, dinlemeyi herhalde biraz da öğrenmemiz gerekiyor. Bir de mesela yüksek doz vücudumuzda vitamin olduğunu, mineral olduğunu ki yüksek doz olduğunda herhalde değil mi bağışıklık sistemini aslında daha da zayıflatıyor. E, bu verileri vücudumuzla ilgili nasıl okumalıyız? Aynı zamanda tahlil, tetkik yaptırırken. Buyurun.
E şimdi aslında tabii burada önemli olan bir konu, e, bağışıklık sisteminden bahsedersek veyahut da metabolizmadan veyahut da herhangi bir e, biyolojik durumdan, bu kişiye özeldir. Yani sizin e, genetiğiniz farklı, e, çevreniz farklı, yediğiniz yiyecekler farklı, e, stres dereceniz farklı, birçok farklılıklardan dolayı ve e, bazı kişilerin e, bunları karşı gelme kapasitesi daha yüksektir. Yani e, çevremizde vardır. E, doksan yaşına kadar yaşamış, hayatında hiçbir zaman hasta olmamış insanlar e, ve bazen de bakıyorsunuz çok da fazla kendine dikkat etmeyen bile olanlar da var. Ama bunlar tabii ki daha nadir olan e, kişiler. E, e, tabii ki yani eğer e, vücudumuzda bir e, yorgunluk hissi, kas ağrıları, yani genel bir halsizlik vesaire gibi durumlar olması e, bağışıklık sisteminde de bir sıkıntı olduğunu gösterebilir. E, çünkü e, hasta olduğunuz zaman da aynı semptomlara e, ulaşıyorsunuz. O da e, bağışıklık sisteminin fazla e, bazı maddeleri üretmesinden, yani e, sanki ufak bir savaş varmış gibi bir durum da e, oluşabiliyor. E, bu bakımdan tabii ki e, stres derecemiz de çok önemli. Yani e, aslında stres e, hepimizin de bildiği gibi e, hastalıklara sebebiyet veren, kronik stres diyelim, e, bir durum. E, neden? Çünkü e, o da bağışıklık sistemini bastırıcı bir etkisi var. E, bu bakımdan enfeksiyonlara, daha değişik hastalıklara bizi açık hale getirebiliyor. E, ve e, yani içimizdeki huzur <laughs> diyelim, e, Gerçekten e, çok önemli sağlığımız açısından. Diğer konularda vitaminler vesaire bunları tabii ki tahlil olarak yaptırmak lazım. E, bu, Türkiye'de de zannediyorum yapılıyordur. Yani vitamin e, miktarınız, minerallerinizin e, ne kadar olduğu e, vücudunuzda bunları tahlil ettirmek lazım ama burada da evet.
Derya Bey, çok özür dilerim. Bu tahlilleri doğru bulunuyor musunuz? Yani rutin yapılması gerekiyor mu sizce bu tahlillerin? Bir kişiye bir şikayeti olmadan da öneriyor musunuz? Yani belli check-up programları falan da var malumunuz. Ee, yani vitamin değerlerini ölçtürmek, ona göre e, gıdalarımızı almak, çok alıyorsak azaltmak, azalıyorsak çoğaltmak gibi bir öneriniz, tavsiyeniz olur mu? Araya girdim ama kaldığınız yerden de sonra devam edin lütfen.
Yok, aslında çok önemli bir soru. Yani e, şöyle ta, çok fazla tavsiye edemiyorum. Çünkü e, neden? E, bu e, verilere baktığınız zaman bir, bir referans e, bölgesi vardır. İşte yine D vitamini şu kadarla şu kadar arası olacak diye size bir referans e, arası aralığı verilir. E, ama sizinki gerçekten ne kadar olmalı? Yani dediğim gibi bu kişileştirilmediği için e, tam olarak size göre e, nasıl e, bir e, ne kadar miktarlarda olması e, şu anda söyleyemiyoruz.
Hmm.
E, İleride bunu söyleyebileceğimizi düşünüyoruz.
Hmm.
E, o zaman e, bunlar e, bu gibi tahlilleri daha sık yaptırmak daha etkili olacaktır. E, yani bir tera, e, bir terzinin size bir e, size göre bir elbise dikmesi gibi olacak. Şimdi daha genel bir e, bilgi verebiliyoruz. Ama çok düşük veya çok yüksekse onları görebiliyorsunuz tabii.
E, hocam tekrar onu sormak istiyorum ama madem aslında tahliller bir referans aralığı olduğu için kişi için çok e, çok doğru veri vermeyebiliyor. Siz şimdi kişiye özel ilaçlarla tedavilerle de ilgilendiğini, ilgilendiğinizi biliyoruz ama kişiye özel e, tahlil gibi aslında bir bir sonuca e, çıkıyor bu. Kişinin özelliklerine göre, genetik özelliklerine göre bir şeyler inşallah yapılacak ama vücudumuzu okuma kılavuzu.
Aynen.
Belki yayını kapatmadan, süreniz de dar olduğu için erkenden kapatacağız ama hem e, vücudumuzu doğru okumak, yani tuvalete gidiyoruz, çeşitli sağlık davranışlarını sergiliyoruz. Bir idrarın renginden bile insan vücudunda aslında ne konuda ihtiyacı var, sıkıntısı olup olmadığını aslında anlamasını arzu ediyoruz. Eskiden tababet biraz da böyle ilerliyordu. Kişi biraz da kendini tanıyordu. Doktorla teşhisini her zaman tetkiye, tahlile başvurmadan da koyabiliyordu. Eskilerde böyle bir şey var. Tabii ki de eskiye bu anlamda dönelim demiyorum ama biz biraz e, geç hekime giden bir toplumuz. Aynı zamanda çok kullanıyoruz, aynı zamanda hiç kullanmıyoruz. Gecikiyoruz bazı konularda. Bir insan vücudunu nasıl tanımalı, nasıl okumalı? E, birkaç göstergeyi yayını kapatmadan söylerseniz çok sevinirim bir immünoloji uzmanı olarak. Buyurun.
Evet, aslında bu konu e, kişileştirilmiş e, sağlık veya kişileştirilmiş tıp da diyebiliriz. E, e, Hipokrat'ın iki bin yıl önce söylediği gibi e, hastalığı değil hastayı e, tedavi etmek lazım. Bu, bu konu doktorlar için de çok önemli. E, dediğim gibi herkesin e, biyolojisi, e, durumu farklı. E, yani siz kendinizi e, dediğiniz gibi biliyorsunuz. Yani bir e, belli bir e, standartınız var. E, sizin standartınız başkalarına göre anormal olabilir. Ama o vücudunuzun e, kaldırabildiği, e, yapabildiği bir durum. E, oradan farklılıklar hissederseniz o zaman demek ki bir yanlışlık var demektir. E, bir yerlerde bir sıkıntı var. E, o konulara dikkat etmek lazım. E, check-up yaptırmak veyahut da e, nerede bu e, bozukluk, e, bunu bulmak gerekiyor. E, bu şekilde kendimize dikkat edebiliriz e, diye düşünüyorum.
E, son sorumu da sorayım sizle ayrılmadan, süremiz de dar. E, aşı ilaç çalışmalarında siz, onu da sorayım, siz de orada ilgilendiğinizi biliyorum. Ne kadar ümitlisiniz? Hani virüs mutasyonu uğruyor, uğra, uğradığını söylüyoruz. Yani geliştirilen açılı aşılar e, sizce hali hazırda koronavirüsün çeşitli tiplerine etkili olacağını düşünüyor musunuz? Siz gerçekten bulunan aşının bu virüsü bertaraf etmede etkili olacağını düşünüyor musunuz?
Evet, yani ben uzun vadede çok ümitliyim. Bunu daha önce de e, defalarca söyledim.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu e, virüse karşı kesinlikle aşı geliştirebileceğiz. E, ne zaman e, bu gerçekleşecek? Orada bir soru var. E, veyahut da aşılar ne kadar süreli etkili olacak? E, orada da bir soru işareti var. Ama onlar e, aşabileceğimiz e, konular. E, şu anda yüz kırk tane e, aşı denemesi var e, dünya çapında. Birçok klinik denemeler e, sürecinde çok çok hızlı ilerliyoruz yani. E, bunu başaracağımızdan e, eminim e, ama e, belli bir zamana ihtiyacımız var. E, bu sürede e, mümkün mertebe dikkat etmemiz e, ve bu virüse yakalanmamız e, en, en iyi sonuç.
Tamam, çok teşekkür ederim Derya Bey. Çok sağ olun. Katıldığınız için, zamanı sınırlıydı.
Rica ederim.
Sayın Profesör Doktor Derya Unutmaz, Jackson Laboratuvarı'nda Amerika'dasınız, immünoloji uzmanısınız.
Günler.
Çok teşekkürler. İyi günler diliyoruz. Selamlar Amerika Birleşik Devletleri'ne.
İyi günler. Teşekkürler.
Sağ olun. Değerli izleyenler, korona günlüğünü bugün konuğumuzun işleri dolayısıyla biraz erken tamamlıyoruz. Yarın Profesör Doktor Yağız Üresin bizlerle olacak. Tekrar görüşmek dileğiyle yarın on beş yirmide. Hoşçakalın.